Trendyol 1. Lig Play-Off yarı final rövanş karşılaşmasında Boluspor deplasmanda Bandırmaspor'a 1-0 mağlup oldu. Bu sonuçla birlikte Bandırmaspor finale çıkmaya hak kazandı. 37. dakikada Boluspor, Ali'nin kullandığı köşe vuruşunda İshak topa kafayla vurdu. Top kalenin üstünden dışarıya çıktı. 44. dakikada Boluspor'un etkili geldiği atakta, Jefferson'un ceza sahası içine ortasında topla buluşan Hasani'nin şutunu kaleci tuttu. 49. dakikada Boluspor gole çok yaklaşıyor. Ceza sahasının dışından kaleyi cepheden gören bir noktadan Florent Hasani tarafından çekilen şut az farkla dışarıya çıktı. 59. dakikada Bandırmaspor Mesaudi ile ceza sahası önünden sert şut vurdu. Kaleci Çağlar topu kornere çeldi. 82. dakikada Bandırmaspor Mulumba'nın aşırtma şutunda kaleci Çağlar başarılı oldu. 92. dakikada Bandırmaspor oyuna sonradan giren Paikao ile golü buldu. 1-0 öne geçti.